Merhaba, selamlar. Tuncay Sevindik ben. Bugün yine yepyeni bir portföyle YouTube kanalımda yepyeni bir dairenin tanıtımıyla sizlerle birlikteyim. CUMHURİYET Mahallesi'ndeyiz. Dairemizin öncelikle konum özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Drone görüntülerini de sizlere anlatacağım zaten. Lozan Caddesi'nin bir sokak aşağısında bulunan 2+1 8 yaşında kat mülkiyetli 4. katta bulunan dairemizin tanıtımını sizlere gerçekleştireceğim. Fakat başlamadan önce kısa bir tanıtımımız gelsin, ardından iç çekim görüntülerimizle ve detaylı anlatımla sizlerle birlikte olacağım. Görüşmek üzere, iyi seyirler. Merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle dairemizin konum özelliklerini sizlere anlatarak başlamak istiyorum. CUMHURİYET Mahallesi'ndeyiz. Lozan Caddesi'nin bir sokak aşağısındayız. Oldukça keyifli, oldukça güzel bir lokasyon, merkezi bir lokasyon. Ana yola yaklaşık olarak 100-150 metre kadar mesafemiz var. Buradan yürüyerek sahile de yaklaşık olarak 4-5 dakika içerisinde çok kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Yine Banda Aceh Parkı'nın yanındayız. Kültür Merkezi'nin yanındayız. Konum olarak gayet güzel, sessiz, sakin bir lokasyonda bulunmaktadır dairemiz. Dairenin iç özelliklerini anlatmak gerekirse ki birazdan tüm detaylarını size gezerek anlatacağım. Her YouTube videomuzda olduğu gibi. Salon mutfak beraber güney cepheye bakan bir dairedir burası. Işık alan bir daire. Şu an itibariyle saatlerimiz 12 çeyrek civarında, tam öğle vakti ve dairenin içerisinde çok fazla ışık kullanmadık ki siz daireyi doğal haliyle görebilin diye. İki tane balkonumuz var. Güney cephe, batı cephe ve kuzey cepheye hakim dairemiz. Bunun haricinde bahsettiğim gibi salon mutfak beraber burada yaklaşık olarak 26-27 metrekarelik yekpare bir alanımız var. Küçük bir balkonumuz var. Ana balkondur burası. Yaklaşık olarak 6-7 metrekare civarında bir kombimiz var aynı zamanda. Bina yaşımız 8, kat mülkiyetli, asansörlü. Her katta iki dairemiz var bu binada. İki tane odamız var ve bir banyo tuvaletimiz var. Konum özellikleri açısından gerçekten ne pahalı ne ucuz. Yani tam hakkını veren bir daire. Ufak tefek tadilat işlerimiz var. Yani bu daireye girdiğiniz zaman küçük masraflarla gerçekten keyifli bir hale getirebilirsiniz. Masraf derken hani 25-30 bin TL'lerden bahsediyorum. Gerçekten ufak masraflar. Bunun ötesinde yapacağınız tüm masraf bu daire için keyfiyete girer. Şimdi şu alanımız sadece yaklaşık olarak 19.3 metrekare. Yani balkonumuzla, holümüzle vesaire yekpare alanımızla beraber burada yaklaşık olarak sizlere 25-26 metrekare civarında Net bir alan sunuyor. Odalarımız ve banyomuz hariç olmak üzere. Evet, evimizin birinci odasındayız. Burası yaklaşık olarak sizlere 10-11 metrekare civarında bir net kullanım alanı sunuyor. Yine batı cepheye hakimdir. Çocuk odası olarak, çalışma odası olarak rahatlıkla kullanabileceğiniz bir alandır. Bahsettiğim gibi dairemiz 8 yaşında, kat mülkiyetli ve asansörümüz var. Bir banyo tuvaletimiz var dedik. Bu evde tek banyo tuvalet var. Herhangi bir ebeveyn banyosu yok. İç çekim görüntülerinde tüm detayları yine sizlere aktarıyor olacağım ve ikinci odamızın anlatımına devam ediyoruz. Evet, evimizin en büyük odası yatak odasındayız. Yatak odamız hem batı cepheye hem de kuzey cepheye hakimdir. Şu anda ışıklarımız yanmıyor gördüğünüz gibi. Yani evi tamamen gün ışığıyla, doğal ışığıyla aydınlatılmış halini görüyorsunuz. Öğle vaktindeyiz. Gayet ışık alan ferah, aydınlık bir dairedir burası. Yine yatak odamızda da batı cepheye hakim olan bir küçük balkonumuz da var. Burayı cam balkonla kapatarak çamaşır kurutma alanı olarak ya da küçük bir ardiye depo olarak da kiler olarak da kullanabilmeniz mümkün efendim. Bu küçük evin tanıtımı da kısa sürüyor tabii ki. Kapanışı dilerseniz salonumuzda gerçekleştirelim.